Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu iki oynuyoruz, evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmasanız çok sevinirim. Evet, başlayalım. Başlayalım bunlara. Güçlerimize bakalım. Ne gelmiş? Gelmiş. Hemen başlayalım. Tamam. Evet, bir daha söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmasanız çok sevinirim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Evet. Direkt geldi hemen. Adam neymiş öyle lan?
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Hemen.
Ve karşılaşma başladı. Güzel şut. Ve işte ilk gol.
Dakika bir gol bir ya. Oha.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Aradan iki saniye geçti arkadaşlar.
Mükemmel bir gol.
İşte bu.
Mustafa. Hayır, hayır.
Muhteşem bu gol. Buna like atın arkadaşlar.
Tribünler kızgın. Kendi vurdu ve gol.
Bir gol yedik, lanet olsun.
Ayağının içiyle vurdu.
Güzel kurtarış.
Topu havada tuttu.
Evet. İşte bu.
Buluştu. Çok zevkli bir maç oluyor.
<laughs> Bugün benim günüm arkadaşlar.
Kafasıyla vurdu.
Ova.
Ağları deldi.
Haydi be. Nasıl olur? Nasıl gol olur?
Kendi kalesine attı.
<gasps> Kendi kaleme attım. Böyle şanssızlık olamaz. Evet, daha çok video gelecek. P U B G, Minecraft. Daha fazla videolar gelir.
Ceza sahasına doğru.
Bak şunu sırrı şu.
Kalesini mükemmel savunuyor. Bu golü adeta rakibin fark.
Kendi kaleme, bravo.
Şimdi topu görmeden oynaması gerek.
Ya adamı böyle kandırırlar.
Top görünmezken gol attı.
Kol bozuk diyor.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Golü üstten arıyor.
Oba.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Yeneceğiz oğlum.
Mükemmel bir gol.
Şöyle.
Artık kalan son kırk beş saniye.
Bakın.
Bir anda kayboldu. Kafa vuruşu geldi. Mükemmel bir gol.
Şöyle hareketimi yapıp gole bakın.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Bak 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 bak.
Ağları deldi.
Şu hareketimi de bana.
Ters yön özel gücü geldi. Kendi kale yeşil yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Baba, kendi kalene atarsın niye?
Maçta son düzlüğe girildi. Direkleri dövüyor.
Bak bak bak. Hop.
Havadan vurdu. Ve gol!
doksana çakarlar yeğen.
Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın.
Bak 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 bak.
Direk. Müthiş karşıladı.
Bak.
Top direği yaladı.
Bak gol atacağım, bakın ha. Hop.
Hakem uyarabilir.
Hayır hayır hayır.
Çok fazla kendi mükemmel bir kafa golü.
Nasıl olur? Neyse bakın hop.
Sahada gol basmaya başladı. Puanı kim alacak?
İşte bu. sekiz sekiz hadi.
Böyle bir gol.
Bir gol. Sizin için bu gol.
Üstten gol peşinde.
Sizin için arkadaşlar.
Maçta son kendi kalesine attı.
Hayır. Hayır, bir gol daha atmam lazım. Hayır.
Aman Allah'ım direği gördü.
Hayır.
Daha ve son düdük.
Hayır. Kaybettim arkadaşlar, lanet olsun. Kayb nasıl kaybedebilirim? Reklam mı girdi?
Reklamına. Aa. Reklamı geçiyorum, hemen geliyor.
Ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine başla, yine tekrar tekrar. Evet. O maç çok zordu. Aa, bunu yeneriz ya. Püf, yenemeyiz. on dört level çünkü.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Evet.
Bakalım ilk top kimin olacak?
Hop, dakika bir gol bir.
Golle başladı.
<laughs> Bak, bak bir dakika, internete gidiyor.
Durum bir bir. Güzel şut.
İnternete gidiyor. Ya oğlum internetimiz yoksa kullanmayın.
Direkt geçit vermiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bak görüyor musunuz? Messi'yi görüyor musun?
Topu kafasında sektiriyor.
Bak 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 bak. Bak hop.
Top direğe çarptı.
Bak.
Gol, gol, gol.
Görüyor musun?
Yoş açtı.
Gole bak. Ama bak. Rakip beklemiyor ya.
Oyun gol, gol, top filelerde.
Gol. Eziklerle oynuyoruz Uçin.
Kafasıyla vurdu. Alttan gol amaçlıyor.
Bak hoppa.
Top geçirmiyor. Ağları deldi.
Sen kimsin oğlum benim karşıma çıkıyor?
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Top, aman Allah'ım, top nerede? Süper güçler hala var.
Selamun aleyküm.
Hala skor değişebilir.
Hayır.
Ayağının içiyle vurdu.
Bak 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 gole bakın o.
Top direğe çarptı.
Oh, şansını seveyim.
Şansını üst taraftan deniyor. Maçı yarıladık. Direk. Bu fark kapanabilir.
Oha.
Top dağlara taşlara gitti.
Hayır. Hayır ya.
Bu kez kafayla gol geldi.
Lanet olsun.
Bomba kullanıldı.
Baba.
Maçın son otuz saniyesi. Güzel bir kafa vuruşu. Çok fazla savunmada kalıyor. Risk alıyor ve gol için saldırıyor.
Baba kendi kalesine.
O nasıl bir şut?
Hadi. İkile.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Şansını kafayla denedi. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Baba gole bak. Dire değer ve gol hadi lan.
Uyarı geliyor ve son on saniyeye girdik.
Bu
Havadan vuruş.
bu sana gol olsun. Yeah.
Gol, top, top kayboldu.
<laughs>
Alta doğru vurdu.
Bak şu
Son saniyeler. Hakem son düdüğü çaldı.
işte bu İzmen. Reklam geliyor arkadaşlar.
Galip oyuncu bugün günü golleri arka arkaya dizdi.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Şöyle bir artistlik taslası. Öğren de gelsin. Niye? Evet, tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Günlük görev diyor da ne görevi geldi ki? Sezonda üç maç ya. Tamam, bir maçta yapalım. Şöyle karakterimizi değiştirelim. Nadir görüyorsunuz değil mi? Kimse de yok abi. Şekil. Oyna diyoruz. Maça başlayalım. Devam ka. Dördüncü sıradayız. Çok kötü. Evet, daha çok video gelecek. P U B G'dir, Minecraft'tır. Roblox'a gelebilir.
Yeğen ben bunu nasıl yeneyim? Yeğen.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Adamla aynı gözlüğü takmışız şekiliz ha.
Düdük süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Süper güç ve güç engelleyici kullandı.
Şimdi sen ne yaptın? Ah hadi güç engelleyicini kullan da görek.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
İnternete gidik.
Üstten gol peşinde.
İyi hadi.
Ağlara deldi.
<laughs> Yeah.
Görünmez top.
Sen atla atla.
Görünmez bir gol.
Ha, başını atlarsın sen.
Golü üstten arıyor.
Bak baba gole bak.
Bunu da kurtardı.
Bak. Hoppa.
Sürekli doksanı görüyor. Bunu engelledi.
Cia. Oha nasıl attı lan?
Kafayla attı. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Rakibi yerden atmaya zorluyor.
Hadi hadi. Hadi.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Hopla yürek çekirge, zıpla yürek çekirge.
İyi vurursa gol olur. Rakibini şaşırtmak için sürekli gol gol top filelerde.
Çekirgeyi salıverdik, çekirgeyi salıverdik.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ve son kırk maalesef kendi kalesine gol attı.
Aa kendi kaleme nasıl attı? Bak.
Beraberlik golü her an gelebilir. Sürekli doksanı görüyor. Yok böyle bir gol.
Buaa. Öyle atlayarak olmuyor.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Yeah. Bak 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 gole bak.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Oh.
Üstten gol peşinde. Gol!
Füze gibi yolladı.
Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı.
Benden korktu. <laughs> Şansımı seveyim. Herhalde reklam geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle öğren iyi oyundu. Öğren de gel. Yeah. Evet bir maç daha atalım. Sonra videomuzu bitirelim. Evet kanala abone olup like atalım. Like like like. Like atalım like.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top yükseklik kazandı.
Bak.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Bak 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 bak.
Gol geldi. Her yer top.
Bak.
Skor bir bir.
Ya yiyem ben öyle de atarım. Al hadi.
İyi vurursa gol olur.
Hadi bağla.
Gol, gol, gol. Görünmez oldu.
Ya atlama ya.
Yokken vurdu ve gol oldu. Havadan vurdu.
Bak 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 bak. doksana çakar.
Süper bir gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Havadan vuruş. İşte gol.
Nasıl lan ya?
İşte gol. Aman Allah'ım, top nerede? Sürekli doksanı gör.
E, topu da.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Gol mü? Hayır. Hayır direkten.
Evet bu gol.
Oba! Hayret. Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Müthiş karşıladı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Çivi gibi çaktı.
Herhalde bu ezik ya nasıl alıyorsun oğlum?
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara sak. Süper bir gol.
Avantaj verdim arkadaşlar. Hoba.
Golü üstten arıyor. Vurdu ve gol.
Oğlum siz onları nasıl alıyorsunuz lan? Noob gibi oynuyorsunuz lan.
Şansını üst taraftan deniyor.
Oha, noob gibi oynuyor arkadaşlar.
Ve top ağlarda.
Herhalde bu yirmiye kadar gider.
Maçı yarıladık. Maçı neredeyse koparttı.
Hadi be.
Süper bir gol.
Avantaj avantaj.
Yukarıdan gol peşinde.
Bak.
Vurdu ve gol.
Ha şapşik.
Ceza sahasına doğru.
Al.
Maçta son gol, gol, gol.
<laughs> Noob gibi oynuyor lan.
Oradan golü var. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Topu doksana astı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman ağları deldi?
Vey, herhalde bu yirmiye kadar gider. Evet, bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız admin kral sıfır iki yazarak
Yerden gol peşinde. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Gol geldi, gol geldi.
oynayabiliriz.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Hadi. Gol yedik.
Mükemmel bir kafa golü. Maçta son on saniye.
Oba.
Gol, gol, top filelerde. Mükemmel bir gol.
Gol yedik arkadaşlar.
Kafayla şut çıkardı. Maç bitmek üzere. Bu gole şapka çıkar.
İşte bu son dakika golü.
Yerden gol arıyor ve maç bitti.
İşte bu arkadaşlar. Evet. İyi onlar, iyi onlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.